Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bugün güven meselesi üzerine konuşacağım. Yüzdelik dilim üzerine konuşacağım. Şimdi dostlar, yüzdelik dilim dediğimiz zaman yüzde elli, yüzde altmışlık bir dilim diyoruz ya. Bu çok zor bir şey. Ama tamam, şimdi konuya hemen bir geçiş olmadan söyleyeyim dostlar. Ee, videomu beğenirseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayınız. Beğenmiyorsanız da beğenmedim demeyi unutmayın. Ee, e, yorumlara yorum atın. Orada savaşalım. Hani savaşalım dediğim hani fikirlerimizi paylaşalım. Neyse, konuya geçelim. Dostlar, şu anda en güvenebileceğimiz insanlar bile kimler? Yakınlarımız, ailemiz. Yani anne, baba, abla, kardeş, abi işte. Şimdi e, ben anneme mesela, anneme babama çok güvenirim ama başka birine asla. Hani bab babama ve anneme güvendiğimden e, çok fazla kimseye güvenmem. Hani niye diye sorarsanız ne olacağı belli değil. İki gün sonra beni bıçaklayıp öldürebilir. Şimdi bunu bilemezsin. O insanın hayat yaşantısını bilemediğin için yüzde ellilik öldürür, yüzde ellilik öldürmez veya yüzde doksan sekiz öldürür, yüzde iki öldürmez diyemezsin. Öyle bir dünya yok. Kimsenin hayatı bir değil. Yaşantısı bir değil. Ve e, mesela mevzu bahis aslında dostlar şudur. Siz kimseniz o insanlar da odur aslında. Hani siz nasıl davranıyorsunuz o insanlar da size öyle davranır. Kötü davranırsanız o insanlar da size kötü davranır. Siz iyi davranırsanız, melek gibi davranırsınız, onlar da size melek gibi iyi davranırlar. Sıkıntı değil. Ama dostlar, ben şuna gerçekten çok sinir oluyorum. yüzde doksan dokuz güveniyorum Ahmet'e, Mehmet'e. E, o adamın ne olduğunu bilmeden nasıl güvenebiliyorsun? Hadi biliyorsun. Ne kadarını biliyorsun? Hadi bu da bir gerçeklik. Yarın bir gün seni yaralayıp öldürmeyeceği ya da ailene zarar vermeyeceği nereden belli? Hani bu genel bir şey. İnsanların hepsine güvenmek sıkıntılıdır. Ne arka, arkadaşın da olsa, bir yakın komşun da olsa, işte ne bileyim akraban da olsa, uzak akraban da olsa bir şey fark etmez. Öyledir yani. Şimdi siz güveniyorum diyorsunuz ama aslında yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz güven olmaması lazım her zaman. Nedir biliyor musunuz? yüzde elli, yüzde elli. yirmi beş yirmi beşten elli elli yapar. E tamam işte. Bu kadar basit aslında dostlar. Bunun sebepleri de belli.